Herkese merhabalar. Kanalımıza ve mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün sarımsaklı ekmek yapacağız. Malzemeler: 2,5 su bardağı un, 1 paket instant maya, 1 tatlı kaşığı tuz, 3 yemek kaşığı zeytinyağı, 1 su bardağı ılık su, üzeri için 2 diş rendelenmiş sarımsak, 2 yemek kaşığı oda ısısında tereyağı, 1 çay kaşığı kekik, rendelenmiş kaşar peynir ve çeçil peynir olacak. Hazırlanışına geçiyoruz. Unun hepsini yoğurma kabına boşaltıyorum. Instant mayayı boşaltıyorum. Tuz ekliyorum ve karıştırıyorum. Su ekliyorum. Zeytinyağını ekliyorum. Elimle yavaş yavaş karıştırarak hamuru yoğurmaya geçiyorum. Hamuru yoğurdum. Bir su bardağı sudan sonra çok az daha su ekledim. Elinizde hissederek ihtiyaç olursa çok az ekleyebilirsiniz. Şimdi hamurun üzerini kapatıp 1 saat mayalanması için dinlendireceğiz. Hamurumuz mayalanırken üzeri için ayrı bir kaseye tereyağını boşaltıyorum. Sarımsağı boşaltıyorum. Ve kekik ekliyorum. Sarımsağı rendeledim, ezebilirsiniz. Şimdi bu malzemeyi güzelce karıştırıyorum. Tereyağımız oda ısısında sürülebilir şekilde olsun. Hamurumuz mayalandı. Tezgahın üzerine aldık. Şöyle bir elimle toparlıyorum, yuvarlıyorum. Biraz tezgahın üzerine un serptim. Şimdi şöyle bir bastırıyorum üzerine, etrafına yaylandırıyorum. Merdane yardımıyla yaklaşık pizza hamuru inceliğinde açacağız. Hamuru açtıktan sonra tepsinin tabanını yağladım ve hamuru tepsiye yerleştirdim. Düzeltiyorum şimdi. Direkt tepsinin içinde de açabilirsiniz elinizle. Şimdi üzerine tereyağını süreceğiz. Boşaltıyorum tereyağını üzerine.
İlk önce kaşığın tersiyle dağıtıyorum. Daha sonra fırça yardımıyla her tarafına gelecek şekilde güzelce süreceğiz. Şimdi ince bir tabaka olacak şekilde rendelenmiş kaşar peynir serpiyorum üzerine. Çeçil peynirini küçük küçük doğradım. Şimdi serpiyorum. Eriyebilen farklı yöresel peynirlerden de kullanabilirsiniz. Tekrardan kaşar peynir serpiyorum. Sarımsaklı ekmeği 180 derecede önceden ısıtılmış fırında 20 dakika pişireceğiz. Fırından fırına farklılık gösterebilir. Kontrollü bir şekilde pişirelim. Sesleri ve kokuları takip edelim. Üzerinde peynirler erimeye başladıktan sonra daha dikkatli olalım. Sarımsaklı ekmeğimiz pişti. Biz dilimledikten sonra üzerine ince kıyılmış maydanoz serptik. Hafta sonu kahvaltılarınıza çok yakışacak. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. İlginize teşekkürler.